Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki videomda konuşmuştuk. Okunmak için gideceğimiz insanda hangi özellikler varsa ondan uzak durmalıyız. E, şimdi ise tabii ki sıra geldi. Okunmak için kimlere gidebiliriz? Hangi adres doğru adrestir? Bunları konuşalım istiyorum. Yani böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Bizde büyü veya cin musallatı olduğunu düşünüyoruz. Nasıl anlarızı da anlatacağım sonra. Bizde büyü veya cin musallatı var mı yok mu? Nasıl anlarız? Belirtileri nelerdir? Bu başka bir konunun, videonun konusu olacak. Şimdi bu videomda kime gideriz onu anlatacağım. İşte arkadaşlara sorduk. Ya ben de işte böyle bir şeyden şüpheleniyorum. Bir hocaya gidip okunmak istiyorum. O da diyor ki işte ben şuna gittim veya şunu duydum. Kazım var, Mahmut Hoca var, işte bilmem ne hoca var. Şimdi biz soracağız özelliklerine, bu nasıl tedavi uyguluyor? Şimdi ilk videoda, yani bir önceki videoda anlattığım gibi tedavi uyguluyorsa diyorsun ki o yanlış adres. Oraya gitmiyoruz. Peki doğru adres olduğunu nasıl anlarız? Şimdi başlıyorum. Öncelikle okunulacak olan ortamda asla herhangi bir fotoğraf veya heykel olmaz. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize ulaşan sahih hadislere göre içerisinde fotoğraf olan, suret olan odaya, eve rahmet melekleri girmez. Tamam, güzel. Yani okunulacak olan yere bakarsın, öyle bir fotoğraf yok. Olmaz zaten. Okuyacak kişi bunlara zaten mutlaka dikkat eder. İslami şekilde yapıyorsa mutlaka buna dikkat eder. Onun dışında okunulacak kişi mutlaka abdestli olmalıdır. Okunulacak kişi abdest alması söylenir. Okunulacak kişi de tılsım, muska, herhangi bir şey varsa onlar mutlaka alınır. Çünkü İslami şekilde, İslam'da kesinlikle muska veya tılsım yok. Onlar alınır okunmaya başlamadan önce. Kişi tövbeye davet edilir. Allah'a tövbeye davet edilir. Onun dışında gerçek İslam akidesi kişiye anlatılır. Allah'ın varlığı birliği, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaması gerektiği, bir dua edeceği zaman yalnız, yalnızca Allahu Teala'ya dua etmesi gerektiği öğretilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim Müslümanlar için şifadır. Bizim de okunmaya başlamadan önce imanımızı tazelememizde hiçbir sakınca yoktur.
Tövbe etmemizin sebebi de Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Ee, Zuhruf suresi otuz altıncı ayette. Estaizu billah. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُغَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Diyor ki her kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, hani Allah'ın zikrinden, Allah'ı anmaktan, Allah'ın dediklerini yapmaktan yüz çevirirse, uzaklaşırsa biz ona bir şeytanı salarız, bir şeytanı musallat ederiz. E sonra artık şeytan onun yakın arkadaşı olur. Garin diyor. Yani çok yakın böyle, çok yakın samimi arkadaşı olur diyor. Dolayısıyla biz de okunmadan önce bir tövbe ederiz ve okunmaya artık geçebiliriz. Hoca okuyacağı zaman e, mutlaka şey de çok önemli. Böyle baş başa bir okuma şekli yok. Yani bir, bir erkek hoca, hani kendimizden kendimden örnek vereyim. Bir kadın e, hocayı, kadın hastayı daha doğrusu şifa bulmak için gelen kişi baş başa okumaz. Ya böyle bir şey yok yani. Ne yapar, nasıl olur? Kişinin arkadaşı vardır. Zaten eşi varsa eşiyle gelir. Mutlaka odada birisi olması gerekir. Baş başa olmaz. Yani İslami değil. Çünkü İslami şekilde okuyacak kişi zaten kendisi için bunu yapar. Karşıdaki için yapmaz. Öncelikle kendisi için bunlara dikkat eder. Buna çok dikkat eder. E, kad- kadın ise şer'i, İslami, İslam'a uygun şekilde kapalı olması gerekir okunmaya başlamadan önce. Bunun sebebi de hem yani İslami şekilde rukiye yapabilmek hem de okunma esnasında çok ilginç durumlarla karşılaşılabiliyor. Kişi kendinden geçiyor, bağırıp çağırıyor, kalkıyor, işte bacaklarını falan hareket ettiriyor, üstünü başını olmaz. Yani hareket farklı farklı hareketler olduğu için uygun olmayan vaziyetler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka, yani siz de bir kadın olarak şimdi videoyu dinliyorsanız biliyorsunuz yani okunmaya gitmişsinizdir. Böyle üstünüzü örter veya kapalı kapalı olmanız gerekir İslami şekillere uygun ki okumaya başlasın. Ve ondan sonra Allah'ın izniyle size sorular sorar. Ee, sizdeki hastalığı tedavi, şey, teş- tespit edebilmek için. İşte sürekli gördüğünüz bir rüya var mı? İşte sürekli veya ne bileyim kabuslar görüyor musunuz? Hareket evin içinde farklı farklı şeyler görüyor musunuz? Hayatınıza yansıyan neden mesela okunma ihtiyacı hissettiniz? Hani sizde gördüğünüz şeyler ne ki okun, benim okunmam gerek tespitine nereden vardınız? Bu, bu soruları sorarak bir tespite varmaya çalışır. Yoksa hoca böyle oturduğu yerden ah ben biliyorum sen niye geldin? Yok ben işte zaten her şeyi anlarım bilirim. Böyle bir şey yok. Nereden bileceksin? Ha, bilemezsin. Ha, tedavi teşhisi böyle tes- te- teşhis koymaya çalışır.
Ondan sonra da Kur'an-ı Kerim ile Kur'an-ı Kerim ile e, tedavimiz başlar. Al, şey Allah'tan kişi tövbe etti zaten. Biz de tövbemizi ettik. Ondan sonra Yüce Kur'an-ı Kerim ile tedavimize başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim de zaten e, Müslümanlar için şifadır. Bunu Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. İsra suresi seksen ikinci ayet. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki müminler için şifa ve rahmettir. Ve bir diğer ayette de de ki o Kur'an inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur ve şifadır. Yani Kur'an bizim şifamızdır. Hoca Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlar. Tabii belli başlı ayetler, sureler var. Fatiha, işte Bakara'nın son üç ayeti, Bakara'nın ilk beş ayeti, Elif Lam Mim tabii. Ayet-el Kürsi, Levenzelna, Kafirun, İhlas, Felak, Nas. Bunların dışında büyü ayetleri, işte Bettebe ve mâ tetbüşşeyadun, Musa Aleyhisselam'daki e, ayetler, Gâle Musa mâ cittum bihi sihr. Ondan sonra azap ayetleri. Hoca bunları okumaya başlar. Ve okunan kişideki hareketlere göre okuyacağı ayetlerin tespitini yapar. Hani hangi ayette daha fazla bir e, sıkıntı yaşıyorsa okunan kişi. Yaşanan sıkıntı da okunan kişinin yaşadığı sıkıntı değil. Okuma esnasında zaten bir on beş yirmi dakika fazla bir şey olmaz. Ondan sonra kişide ya bir ağlama krizi başlar, ya bir gülme krizi başlar, kendisini tutamadığı gülme krizi başlar. Ya bir böyle sanki midesi patlıyormuş gibi olur. Hani sanki midesinde bir gaz var, bir top var, böyle dışarı çıkmak istiyor. Ya göğsünde büyük bir baskı var, dayanamıyor artık. Ya artık ellerinden böyle bütün vücuduna, ayaklarına yayılan bir yoğun bir ateş, sıcak var. Bunların hepsi cin musallatının belirtileri. Okunma esnasında bunlardan birini yaşıyorsanız, ki sizi okuyan hoca bilir zaten, sizde bir cin musallatı vardır. Ve okuyarak bu cinin sizin vücudunuzdan çıkmasını sağlar. Çünkü cinler Kur'an-ı Kerim'e karşı güçleri yok yani. Kur'an-ı Kerim'in okunmasına karşı dayanamıyorlar. Kahroluyorlar. Kur'an onları yakıyor. Kur'an onları boğuyor. Kur'an onları mahvediyor. Okuyor, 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 okuyor. Ya çok nadir durumlarda, hani bazı videolar görmüşsünüzdür de, çok nadir durumlarda cin kişinin ağzından konuşmaya başlıyor. O nadir durumlarda, sürekli olan bir şey değil. Genel olarak Allah'ın izniyle okunma esnasında o mahlukat dayanamayıp azap görerek kaçıp gidiyor. Genel nadir durumlarda konuşur. O konuşma da çok basittir yani. O bir şekilde def edilir, gönderilir. Allah'ın izniyle onlardan kurtulunur. Kurtulunduktan sonra da asıl bizim korunmak için neler yapmamız gerekiyor? O videoda, o, bu konu da aslında başka bir video konusu. Onu da sonra anlatacağım. Hani bu videomda çok konuyu dağıtmak istemiyorum.
Bunu konu, bu videomuzun konusu en başta konuştuğumuz gibi. Okunmak için kime gidebiliriz? Hangi özellikleri aramalıyız? Bu özellikleri bulduysak, yani şey yok hani böyle ben gidersin böyle sen kapıda kuyruk var beş dakika sana bir şey yazar hadi güle güle. beş dakika ona bir şey yazdı hadi güle güle. Böyle bir şey çeşit yok. Böyle bir çeşit yok. Zaten İslam'da, İslam'da tılsım, muska falan zaten yok. Yani okunmalar en az yani en az yani yarım saat, kırk dakika, bir saat. Yani gerçekten yorucu bir işlem. Böyle ben seni üç dakikada böyle hop hoş geldin hadi ver iki yüz lira beş yüz lira haydi güle güle Allah'a emanet hadi ben senin işini çözdüm. Hiçbir şeyi çözmedi. Hiçbir şey yapmadı. Veya işte o yani cinler minler gelin işte hadi girin içine bak tutuyorum ben seni sağdan gir soldakini çıkart ağzından gir bunu yap bunu yap. Bunlar zaten yok. Yani İslam'da yok. Ve böyle yapanların da nasıl yaptığını neden yaptığını ben bir önceki videomda anlattım. Ve nasıl yanlış bir yöntem olduğunu ben bir önceki videoda anlattım. Burada tekrar girmeyeceğim. Ama önümüzdeki videolarda inşallah yani aklınıza takılan sorular varsa sorun. Bunları tekrardan paylaşacağız. Yolumuz uzun. Konular çok var. Allah'ın izniyle. E, takipte kalın. Daha çok konuşacağımız şeyler var. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.